Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Ben Tokat Sulusaray Balıköy'ü İlköğretim 3. Sınıf öğrencisiyim. Hikayemin adı Tilki ile Keklik. Günlerden bir gün keklik uçarken yorulmuş ve bir kayanın üzerine konmuş. Etrafa bakılmış. Ağaç var mı diye ama hiç kimseyi görememiş. Başlamış o arada bir türkü söylemeye. O sırada açlıktan bitap düşmüş bir tilki, ay ne güzel keklik, keşke onu yesem de dizlerime kuvvet gelse. Sonra da kekliğin yanına gitmiş. Ay ne güzel keklik, bu kadar çok öttüğün halde hiç sesin kısılmıyor. Ben her zaman ötmem. Önce yatar dinlerim, ne zaman canım isterse o zaman öteyim. Tilki bu sefer de ne kötüye uzandı. O güzelim tüylerim toza toprağa bulaşıyor. Zaten oraya güzelim tüylerim var ki toza toprağa bulaşsa bile kirlenmez. Nasıl yaptığını bana da gösterir misin? Keklik yere yatıp gözlerini kapatınca tilki hemen üzerine atladı ve onu yakaladı. O sırada tilki baba, bakıyorum da iyi bir avcısın. Peki beni yedikten sonra kendine aferin diyor musun? Tilki onaylayacak şekilde başını sallamış. Ve keklik o zaman şimdi söyle, o güzel sesini ben de duyayım. Tilki aferin demek için ağzını açınca keklik uçup bir dalın üzerine konmuş. Tilki baba, sana sağ bana da uyanık derler demiş ve oralardan uzaklara gitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Bir kekli büyük masanın ilk sahibine, bir de arkadaşlarını kandırmayanlara. Güle güle.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.